kurt dermanı istifadə edelim devazan. Bu da 2 gramlı şpirisimiz. Bəzi yoldaşlar bunu insulin şpirisindən de eləyir. Onunla da eləmək olar. Heç bir farkı yok. Kime necə rahatsa elə eləmək Ondan da vaxt veririk burada kapağına. Dermanın kapağına. Sonra 2 gramlı şpirisi. Balalara bir halarda kurt dermanı verəcəyik. da yarım gram çekilir. 0,5. Yaxınlaşdır, çektim. Yaxınlaşdır. Gördünüz kimi 05 çəkdik. Terman biraz qasıdır. Bunu 05-də saxlayırıq. Bax bu belə. Ondan sonra bu günləri yenzli balalar var. Yenzli balaların da 25 gün tamam olur. Sonra seribralar var. Onların da 25 gün tamam olur. Bunlara bu gün qurtdırma verəcəyəm. Sizə 5 gün keçəcək içindən. Ondan sonra qaspığınıza qarşı bir də dərman verəcək. Yaxınlaşdırın kameranı. Bakın dostlar. Demeli 0.5 gramdı burada. 0.5 gram, yarım gram. Bu balık alır içmiş. balana absturu böyle bu formada. Çok hayvanı şey heyecanlandırma oldu. Heyecanlandırma oldu, olmaz. Korkutma olur, de olmaz. Bağlaca. Bak. ağzına girdi mi? Bağlaca. Az az. Yani hamısını birden bire itenemek olmaz. Az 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 vermek lazım ki hayvan hamısının onu kabul etsin. Yakınlaştır, yakından çek. Yakınlaştır. Fikir verin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Gitti. Kalmadı hepsine. Dikkat edin. Bir de bir gram da olsa ağzının etrafından ya hindi hardansa akıntı yoktur. Fikir verin. Yani bu 0.5'in 0.5'i de 0.4'ü gitti Yüce temiz hayvan dağılır. Birden bir eşkürsü Məsələn, çəkmişük bu qədər yarım. Birdən bir hamısı itələsə, o hamısını qəbul edə bilməz, heyvan. Belə, cəb balığı göstərək. gördüğünüz gibi boş değil, yem kabında yem yok değil. Kabağları da böyle şimdi yani boş saklanılır. Derman vereceğim hal hazırda. Dermandan sonra iki saatten bunu derman verin değil mi? Bunu koyun buna karışmasın. Bu buralara vereceğim İki saatte derman verenden sonra ay saklayacağım. Bir iki saat besleyir, yay vaktidir. Bir iki saatte ay saklayıp ondan sonra birinci növbede yoğuşan vereceğim. Yovşan. Yovşan da burada qarşı istifadə olunur təbiətdə. 05 bir dənə hamısı çəkim. Diqqət edirəm. Yaxınlaşdık mı benim? Ba, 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 az az, az az, az az. Birden vermek olmaz. Mesela. Birden bir veren de ağzının etrafından çıkır, köşülür, derman, bitkiye gelir, israfa gelir, hayır olur. Demek böyle. Bir buraları keçiriyor. Derman ver, verdiğim hayvanlarda bak, bu karakaya koyulan, hala bir mübarkası. Bak burada. Hamza benim tanıcı kendinden kapı kapıcım kapısı. Bu arada da seyahatlara da bir çekmiş ediyor. Söndürün